İlseven Akademi, uzman eğitmenlerin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Gelelim üçüncü çakraya. Bu arada hani altı buçukta ara vereyim diyorum. Hani sizler de uygun olursanız bir hemen on on beş dakikalık diğer bölüme geçmeden önce. Manipura çakra, solar plexus çakrası. On taş yapraklı çakra olarak bilinen bu bölgede göbek deliğimizin iki parmak üstünde yer almaktadır. Sarı renkte, yani burası bir nevi güneş enerjisinin karın yoluyla bedene girmesi. Ne yapıyoruz? Anne karnından doğuyoruz, sonra göbek bağımız oluşuyor. Göbek bağımızı kesiyoruz, değil mi? Aslında hayata doğuyoruz. Bir güneş gibi bu hayata var oluyoruz ve o bağ aslında bu göbek bölgemizdeki bağla bu hayatta özbenliğimizle var olmuş oluyoruz. O yüzden bu hayatta ne kadar güç, cesaret, özgüven konularınız varsa bu göbek bağınızla, bu göbek bölgesindeki üçüncü çakranızla alakalı. Burada ne kadar dengeliyseniz farkındalıklı, güçlü ve saygılı bir yaşamı yaşıyor olursunuz. Buranın elementi ateştir. Çünkü ne dedik? Güneş, enerji, yaşam enerjisidir. Ama en çok etkilendiği bezi de pankreastır. Eğer sizin pankreasta sıkıntı varsa bilin ki üçüncü çakranızla ilgili e, hayatta sorun yaşıyorsunuzdur. Akıl ve idrak noktasıdır. Bu bedenimize baktığımız zaman göbek çevremizde ne dedik? Doğru nefes almamız gerekiyor bu hayatta. Çünkü yaşam enerjisini nefesle alıyoruz ve günde yirmi bin kere bunu yapıyoruz. yirmi bin kere nefes alıyorsanız bunu doğru yaptığınızda ne olabilir? Yanlış yaptığınızda yirmi bin kere neyi yanlış yaptığınızı idrak edelim. Nefes ve diyafram. Doğru nefes biliyorsunuz göğüs kafesinizin şiştiği değil, diyaframınızın, karın bölgenizin şiştiği nefestir. Hani çocuklar doğduğu zaman ne yapar? Hepsine bakın, yeni doğanlarda karnından nefes alır. Aslında hepimiz doğru nefes alarak bu dünyaya geliyoruz. Daha sonra o biraz önce bahsettiğimiz duygu bedendeki kaygılarımız, korkularımız, oluşan duygular ve yaşadıklarımızla sistem bozuluyor, titreşim bozuluyor ve biz Göğsümüzden nefes almaya başlıyoruz. Neden göğsümüzden nefes alıyoruz? Bakın bir şeyden korktuğumuz zaman ne yaparız? <gasps> Bir korktum. Ne yaptım? Akciğerlerden korkarım. Nefesi bir anda akciğerlerime doldururum ve akciğer benim göğsümün dolmasını sağlar. Aslında bir nevi korku ile beslendiği için. Bir anda ürktüm, korktum ya, şaşkınlık ifademle göğsümü şişiririm. Hayatta korka korka sonradan ne yapıyoruz? Nefes alışımızda bile akciğerlerimizi, göğsümüzü kullanıyor oluyoruz. Oysa yaratılıştan geldiğimiz, güneş gibi doğduğumuz dünyamızda diyaframdan nefes almamız lazım. Doğru nefesle de organlarımızı doğru enerjiyle beslememiz lazım. Burada üçüncü çakrada hani biraz böyle bir detay oldu ama bunu deme, demesem olmayacaktı. Doğru nefesle beraber diyaframımızı, ona paralel olarak mide on iki bağırsağımızı da dengelemeyi biliyor olmamız lazım. Bu üçüncü çakrada da biz yine nefes alırken o bölgedeki diğer dalak, karaciğer gibi e, organlardan da etkileniyoruz. Organları etkiliyoruz. Bu bölgedeki denge bu anlamda önemli. Hani burası bir nevi bizim mücevher dediğimiz kök yerimiz diyorum ya, anne karnından doğduk, göbek bağımızdan kestik. O yüzden kendimize sıcaklık, güven, mutluluk, dünyaya güneş gibi doğma kısmında bu enerjiyle bu çakradan besleniyoruz ve bütün dokulara dağıtılıyor. Ee, verimli bir biçimde çalıştığı zaman biz hayatta daha e, hazmı kolay, verim ne var? Mide var çünkü orada. Daha dengeli ilerlemiş oluyoruz. Bakın genelde reflüsü, mide ile ilgili sıkıntısı olan insanlar hayatta bir şeyleri hazmedemeyen, hazmedemediği için, sindiremediği için aşamamış kişilerdir. Genelde de onların ya midesinde sorun vardır ya da dönün bakın çakra olarak baktığınızda üçüncü çakralarda sorun vardır. Haz, hazmedememiştir, aşırı duyarlılıkla alakalıdır. Belki zaten kendiyle ilgili olmayan bir konuyu atamıyordur kendisinden. O yüzden bu çakranın dengede çalıştığını biz nasıl anlıyoruz? Olabildiğince yaratıcı, kendine saygısı ve güveni olan iyimser ruh halimiz bizi burada dengede olduğumuzu gösteriyor. Aşırı kızgınsak, düşmansak zaten orada sindiremediğimiz bir şey oluyor arkadaşlar. Bu da bizim midemize ya da bağırsaklarımıza vuruyor. Ne dedik? Önce duygular, duygudan bedene sirayet eder, ondan sonra organ etkilenir ama organ etkilendiğinde artık zaten o duygu iyice yerleşmiş olur. O yüzden frekansımızın farkında olalım, değiştirelim dedik bu ana kadar. Bilinçaltımızla ilgili taraf yani anlayacağınız. Ne dedik? Yine duygular karşımıza çıktı. Bilinçaltıyla ilgili yine bu merkez. Burada artık bizim kişiliğimizi oluşturmuş oluyor. Alışkanlıklarımız, o zihnimizde taşıdığımız duygular bizim hayatımızın içine buradan var olmuş oluyor. O zaman biz ne diyebiliriz? Bu çakra dengesiz çalıştığımızda hayatımıza karşı kendimizi güçsüz, yetersiz hissediyoruz. Ya da maymun iştahlı oluyoruz. Elimize aldığımız her işi yarım bırakıyoruz, pes ediyoruz.
İşte e, zorda his, hissettiğimizde her konuyu yarıda bırakıyoruz, ilişkilerimiz dahil. Böyle aşamaları yaşıyorsak biliyoruz ki üçüncü çakrada bir dengesizlik var. Buradaki şifa frekansı daha yüksek, beş yüz yirmi sekiz hertz ve bir e, dediğim gibi meditasyon, yoga yapıyorsanız da ram,
Almış olduğunuz bu eğitimin E-Devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
ram bu tını da belirli bir sayıda genelde genelde yedi olarak söylenir. Hani her çakra için yedi kere bu mantra çalışması önerilir. Zaten ikinci bölümde sizlere çakrayı nasıl dengeleyeceğimiz ve enerji korumalarımızı nasıl yapacağımızı da paylaşıyor olacağım. Ee, zaten şöyle de bir durum var arkadaşlar. Bir şifada, bir biyoenerjide ya da bir çakrayla ilgili bir eğitimde eğer sadece bunlar anlatılıp size çakraları nasıl dengeleyeceğiniz, nasıl kendinizi koruyacağınız anlatılmıyorsa o eğitim eksik kalmış demektir. Çünkü bunlar teknik bilgiler, buna her yerden ulaşabilirsiniz ama olay zaten bunu hayata geçirmek, hayatımıza entegre etmek olduğu için bunları nasıl, ne sıklıkta, ne şekilde kullanırsak çakramızı dengeleyip temizleyebileceğimizi de konuşuyor olacağız eğitimin devam eden dakikalarında. Ne dedik? Şifa mantrası Ram dedik. Nefs basamağına geldiğimiz zaman da ne dedik? Yaratıcıyız, güneş gibi parlıyoruz. O zaman benim ilham aldığım, e, keşif yaptığım ya da kendimi ortaya koyduğum taraf, üçüncü nefs basamağı da nefsi mülhime dediğimiz yer. Yine Haşr suresinin yirmi bir yirmi dördüncü ayetlerini dinlediğimizde ya da şifa zikri olarak hu, hu Allah zikrini çektiğimizde bu enerji frekansını bu çakraya dengelemiş oluyoruz hayatımızda. Geliyoruz kalp çakramıza. Zaten kalp nedir? Kalbimiz göğüs kafesimizin tam ortasında yer alır. Gerçek sevginin ikamet ettiği yerdir. O yüzden bizim dinimizde de, e, İslamiyet'te ya da birçok şeyde de hani türbeler, camiler ya da sevgiyle ilgili olan her yerde yeşil renk kullanılır mesela. Hani İslamiyet'in rengidir de denilebilir. Bu çakranın dengede olması demek bizim gerçek sevgiyi ve huzuru hissetmemiz ve evrenle, çevremizdeki varlıklarla da uyumlu halde olmamız demektir. Timüs etkilenen bezi. Timüs bizim şura bölgemizde, göğüs kafesimizin tam böyle hani E F T'de de vuruş yerlerimizden biridir biliyorsunuz. Ee, bağışıklığımızla da alakalıdır. Yedi çakra içerisinde eğer e, üç aşağı çakra, İşte biraz önceki üç geçtiğimiz bir, iki, üç çakramızdan sonra eğer dördüncü çakramızı, kalp çakramızı sırat köprüsü gibi düşünürsek üst çakralar daha manevi ve ruhsal boyuta hizmet etmektedir. İlk üç çakra bizi daha bu dünyada, bu dünyadaki duygularımız ve varoluşumuzla ilgili ilgilendirmektedir. Dördüncü çakrayı bir nebze e, sırat köprüsü gibi düşünebilirsiniz. Çünkü orada artık sevgiyle beraber bu dünyadaki tüm o duygusal halleri, varoluşu kabul etmiş, çözmüş, yaşamış oluruz. Sevgiyle alır, kabul ederiz ve daha sonra bir diğer üç çakramızda ruhsal daha manevi boyuta geçmiş oluruz gibi değerlendirebilirsiniz kalp çakramızı da. O yüzden dokunmak duyusudur. Sevmek, sevilmek, güven kazanmak kısımları duygularıdır. Kalp bölgesi, kalp dolaşım sistemi, akciğerler ve solunum sistemine etki eder. Özellikle deri, kollar burayla alakalıdır. Örneğin aşırı cildiyle ilgili problemi olan insanlarda hani e, sedef hastalığı oluyor ya da yoğun egzamalar oluyor. Aslında dönüp baktığınızda hep bir sevgiyle alakalı sorunları vardır. Ya sevgiyi gösteremiyordur, ya güvenemiyordur ya da sevmek sevilmek kısımlarını yaşayamadığı için orada bir duygu eksikliği vardır. Bu da dördüncü çakra ile ilgilidir diyebiliriz. E, aşk, uyum, sempati, anlayış gibi duygularımız, yani bizim ruhumuzun evidir. Zaten e, hani dünyanın merkezi Fibonacci dediğimiz altın oran dediğimiz merkezi nasıl Kabe ise arkadaşlar, Mekke bölgesi ise, bir insanın da enerjisel olarak ölçüm yapıldığında Fibonacci dediğimiz altın oran hesaplamasında en ideal oranının olduğu yer kalp bölgesidir, kalbidir, kalbimizin olduğu yerdir. Vücudun o yüzden denge merkezidir. Her anlamda ruhsal denge merkezidir. Burada dengedeyseniz şefkattesinizdir, kabullenmedesinizdir. Kendilerinize ve başkalarına saygı görü, saygı duyup akışta kalabiliyorsunuz demektir. Bu sevgiyi yaşıyorsanız da zaten diğer tüm yaratılmışlarla ve varlıklarla da bütünleşebiliyorsunuz demektir. E bu da bize zaten gerçek mutluluk, sevgiyi getirir. Hep biraz önceki slaytlarda bahsettiğimiz o yüksek frekans, kendini gerçekleştirme aşamalarında yükselmeyi getirir akabinde. O yüzden kalbin enerjisi çok güçlüdür. Yani bir insan bedeninin de en ideal, en yüksek altın oran dediğimiz o Fibonacci sayısının oranının olduğu yer olduğu için kalp çakrasının enerjisi çok güçlüdür. Biz aslında şifa çalışmalarında Yaradan'dan gelen ilahi güçle beraber o kalbimizdeki sevgi, şefkatle beraber o şifayı aktarıyor oluruz. Şifaya kanal oluyor oluruz. O yüzden hep söylenir, bir şeye gerçekten inanırsanız olur diye. Kalben isterseniz, yoğun bir sevgiyle, inançla inanırsanız olmaması için hiçbir sebep yoktur. O enerji çok güçlüdür diye. Gerçekten de kalbimizin inşallah hep yani kalbimiz açık olsun, ferah olsun, güzel duygularla dolsun. Oradaki enerjiyle yapamayacağımız hiçbir şey yok.
Ama buradaki dengesizlik olursa bu çakramızda sevgiye dayalı bir bağ kurmakta zorlanıyoruz. O zaman ne oluyor? Ya sevildiğimize inanmıyoruz ya sevgiyi farklı anlamlandırıyoruz, sağlıklı ilişkiler kuramıyoruz eşimizle, çoluğumuzla, çocuğumuzla, çevremizle. E, hayat sevgi üzerine kurulu. Hani Yaradan bizi sevgiyle yaratmış. Bu sefer buradaki sevgi çok temel bir kavram olduğu için dengesizlik tüm çakralara ve bedene hem fiziksel hem de ruh sağlığı olarak sorunlu bir şekilde sirayet etmiş oluyor. Yine burada yine ekrandaki şeyini görüyorsunuz, e, mantrasını. Ve nefsi mutmain, yani aslında tasavvufta da nefs, dördüncü nefs basamağı, yani bizim huzura kavuşmuş, tatmin olmuş halimizi ifade eder. Ee, Hakka suresi denir. El Hak olarak da şeyimiz vardır, e, zikrimiz. Ve gelelim beşinci çakramıza, boğaz çakramız. Boğaz çakramız adından da anlaşılacağı üzere boğazı tam burada tiroid bölgemizde, tiroid bezlerimizin olduğu bölgededir. Düşüncelerin eyleme dönüşmesiyle ilişkilidir. Konuşmak, çizmek, yazı yazmak, dans etmek, yani bizim artık kendimizi ifade ettiğimiz enerjinin açığa çıktığı yerdir. Bu nedir? Aslında kendimizi biz neyle ifade ederiz? Bir iletişim yoluyla. O yüzden e,
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
kendimizi iletişim yoluyla ifade ettiğimiz için bu çakrada biz dengelik bir durum yaşamazsak ya da bu çakra ile ilgili sorunlar yaşarsak kendimizi ifade edememişizdir. Genelde hipotiroidi ya da hipertiroidi gibi ya da paratiroid,
Ile Esengül'ü Kuğu Kenti'ni orada görmüş. Ev bakıyoruz demiş.
tiroidle ilgili sorunlar yaşadığınızda bilin ki aslında bu siz kendinizi olması gerektiği gibi doğru ifade edemediğiniz için sorun yaşıyorsunuz demektir. Bu da beşinci çakramızla alakalıdır. Rengi mavidir, elementi eterdir. Biz burada e, davranış şeklinde, yani tiroid bezleri, boğaz, o bölgedeki bademcik, ses telleri, hatta e, böbrek üstü bezleri, yani kadın üreme bölgesiyle tiroidler paraleldir, doğru orantılıdır. Ve şu bölgemiz, yani şu bölgeyi kapsadığı için aslında biraz e, şu çenemiz ve kulakla ilgili bölümler de gelir.
Örneğin kişi kendini çok doğru ifade edemiyorsa, kendi düşünce ve fikirlerini karşı tarafa aktaramıyorsa, hani oluyor ya bazen içimizde başka şey düşünüyoruz ama karşı tarafa dilimizden başka şeyler söylüyoruz. O zaman biz buradaki çakrayı biraz enerjisini düşürüp tıkamaya başlıyoruz arkadaşlar. Bazı insanların sebepsiz kulak çınlamaları vardır. Böyle bir durumunuz varsa hani doktora gider, fiziksel olarak bir şey bulamaz. İşte kulağın içindeki çekiç, örs, üzengide sorun yoktur, kulak içi kristallerinde sorun yoktur ama çınlaması vardır. Bu kişilerin beşinci çakralarındaki enerjiyi dengelemeleri gerekir. yüzde doksan bu şekilde çıkar. Ya da kendini ifade edemeyen, işte hayır diyemeyip de sürekli karşı tarafın onayını, teyidini arayan kişilerde yine tiroidle ilgili mutlaka bir yerde T S H'larda, L H'larda problem oluyor. Yani e, kendisini ifade etmesi gerekiyor bir insanın. Sözlü olarak mı, dans mı edecek, yazıp çizecek mi, resim mi yapacak? Ne yapıyorsa kendisini olduğu gibi iletişime ve ifade etmeye açık tutması lazım. Çünkü bazı duygular bizim vücudumuzdan ifade edilmezse içeride kalıp bizi e, zehirlemeye başlıyorlar. Yine bu anlamda duygusal seviyede de idealizm, sevgi ve anlayışı temsil eder. E şöyle düşünün, hayata karşı zaten kendinizi dengeli ve layığıyla ifade ediyorsanız e sizin zaten zamanlamanız iyidir, iç huzurunuz iyidir ve güçlüsünüzdür de, yani kendinizi net bir şekilde ortaya koymuşsunuzdur. Ama bu aşırı çalışırsa bu çakra mesela aşırı uyarılırsa da ne oluyor? İletişimde daha baskın oluyor. Kendini ifade ediyor ama daha küstah, daha alaycı, diğer insanların üzerinden bakacak şekilde ifade etmeye başlıyor. O yüzden az ya da çok çalışmasını istemiyoruz. Her zaman olduğu gibi bedenle uyum ve dengede olmasını isteriz. Yani çok zayıf çalıştığında daha böyle zayıf, güvenilmez bir, kendini ifade edemeyen bir tarz oluyor. Aşırı çalıştığında da aşırı küstah, alaycı bir tavrımız olabiliyor. Boğaz çakramız ne kadar gelişirse zihinsel bedenimizin de o kadar farkında oluruz. Ne dedik biraz önceki enerji bedenlerini sayarken? Zihnimde ne varsa alışkanlıklarım, inanç yapılarım, onlar zihin bedenden, duygu beden, eterik beden, fiziksel beden olarak aşağıya doğru inerek vücudumda bir şekil hal alıyor. Oluşursa da bir hastalık organlarda en son artık hastalık olarak oluşuyor ama enerji yukarıdan aşağıya doğru hareket ediyor diyoruz. O yüzden iletişimle ilgili geçmişten belki oluşturduğunuz inanç kalıplarınızla ilgili şeyler zihin bedenle alakalı olduğu için biz de boğaz çakramızla ilgili zihin bedenle aslında direkt etkileşimde olmuş oluyoruz. Kendimizi doğru ve sağlıklı bir şekilde ifade etmeliyiz dedik. Çevremizdekilerle iletişimde olmaya çekinmeyelim. Çünkü bu çakra az çalışırsa böyle olur. Sözle, ifadeyle bir yere varamadığımızı düşünür, kendimizi de ifade etmekten kaçınırız. Bu sefer de şöyle oluyor. Bu çakra hep negatifte devam ederse kişi çok dürüst ve doğru bir şekilde var olmamaya başlıyor ve başka hastalıklara işte davetiye çıkarıyor kendisini ifade edemedikçe.
Evet, buradan gelelim. Ha, nefs basamağı da raddiye makamı. Burada da razı olan, şikayetçi olmayan anlamına geliyor arkadaşlar. Beşinci nefs bakama, basamağı. Ne dedik? Kendini ifade edersen tüm dünyaya, tüm yaşanmışlıklara karşı zaten razısındır. Yani sen de razısındır. Akışa da şikayet etmezsin, e, isyan etmezsin. Hani hayatta bir duruşun vardır, bir varoluşun vardır. Nefs tarafında da böyle bir aşamada Rad suresi yine şifa suresidir dedik.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.